Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün size boya, badana, tadilatla ilgili bir bilgiler çekeceğim. Daha önceden çektik. Instagram'daki arkadaşlar detaylı bir şekilde sordular ve biz de kullandığımız boyaları falan gösterelim dedik. Cadence'in boyaları var. Bunlar ahşap boyamada gayet kaliteli, kullanışlı. Bugün ben vernik çekeceğim. En son vernik işi. Daha öncesinde boyadığımız şeyleri de göstereceğim. Ürünleri, onları görürsünüz. Nasıl olmuş, nasıl yapılmış ve en son vernik atılma işlemi nasıl yapılıyor onu göstereceğim.
Ver yakından gösterelim boyayı. Bu mesela dolabın kenarlarını boyadığımız Cadence'in koyu grisi. Bu da Cadence'in verniği.
Bu verniği 3 şekilde diye biliyorum. Ben bir markete gittiğimde bakmıştım, yapı markete. Mat, parlak, bir de aşırı parlak var. Aşırı parlak değil bu. Bu orta seviye parlak, ha parlak bu. Sadece parlak.
Orta parlak.
İpek fırça ucu ruloyla burayı vernikleyeceğiz arkadaşlar. Bunu hızlı bir şekilde yapmanız gerekiyor. Hızlı kuruduğu söyleniliyor. Bir tane kabın içine böyle bir kap oluşturabilirsiniz.
Yani Cadence'in.
Üstüne daha önceden bunda alçı yaptığım için kalıntıları var. Temiz olsun diye içine poşet koyuyoruz.
Bu arada bu masamızda kahverengiydi daha önce. Biz bunu yine Cadence'in 02 pak beyaz boyasıyla beyaza boyadık arkadaşlar. Şimdi verniğini yapacağız.
Bu şekilde döküyoruz.
Yapacak. Bu arada vernik için ne kadar beklemek lazım boya bittikten sonra?
Boya bittikten sonra 48 saat sonra tam kuruma işlemi gerçekleşsin. Atılabilir vernik ama daha sonra da diyelim bir hafta ara bıraktınız, hafta sonu boyadınız, bir hafta sonunda da yapabilirsiniz.
Tamam.
Öyle öneriyorlar genelde.
Yani ne kadar geç vernik atılırsa o kadar iyi oluyor. Boya o kadar iyi korunuyor.
Aynen, boyanın kuruma olasılığı daha yüksek.
Vernik böyle şeffaf beyaz bir şeymiş. Aslında vernik de boya işlemi gibi aynı herhalde.
Herhalde. Parlak ve boyayı koruması için yapılıyor bu işlem.
Evet.
Boyanın korunması ve parlaklığının sağlanması için.
Böyle hızlı bir şekilde vernikliyoruz.
Oo, bayağı da.
Bu vernik videosundan sonra arkadaşlar normal boyarken çektiğimiz videoları da paylaşacağım. Artı öncesi sonrası boyadığımız mobilyaları paylaşacağım.
Evet.
Gerçekten çok güzel oluyor. Çok uğraş, çok zahmetli bir iş. Yani sabrı olmayan asla girmesin bu işe. Ama sonrasında...
Aynen, boya işi vallahi çok zor. Ben yani biliyorsunuz günlerdir boya badana yapıyoruz.
Aynen.
Affedersin yani inşaata girsem, müteahhitlik yapsaydım şu an bir ev çıkmıştı yani. Daireleri satmaya başlamıştık.
Ama çok güzel oluyor. Siz onun dediğine bakmayın, çok güzel oluyor arkadaşlar.
Uğraş, emek, kendi için bir uğraş, bir hobi, hobi demeyelim de.
Baksanıza beyazın güzelliği başka yerde var mı? Beyaz kalitesi bir başka.
Yani ne oluyor bu? Kendi evine emek vermiş oluyorsun. Böyle bir şey oluyor işte. Sonuç olarak bu.
Şu an vernik de bitti. Bakın parıl parıl.
Yani bitmedi. Şu köşeleri kaldı.
Bu arada Berkeren de yine yaramazlık peşinde. Şimdi o verniği eriyecek.
Berkeren bak. Kavga ederiz ha. He, kavga ederiz bakın. Arkadaşlar ne kadar parladı. Bunun kuruduktan sonra üstünü
Ne yapsınlar?
kapatıyorsunuz. Doğru fırına veriyorsunuz.
<laughs> Salladı şu an, açık kalacak tabii ki. Vernik işlemi bu kadar yetsin arkadaşlar. Ben şimdi diğer boyalarımızı yaparken çektiğimiz videoları paylaşayım sizinle. Bir de bitmiş mobilyaların öncesini ve sonrasını paylaşayım. Arkadaşlar şimdi ruloyu nasıl yapıyorsun canım, anlat yaparken.
Before after. Ruloyu boyaya daldırıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra yavaş yavaş sürüyorsunuz. Çok bastırmadan, kendinizi yormadan. Şu şekilde katlarının beyazladığını göreceksiniz.
Kaç katta kapanır bu? Mesela bak hala siyah.
Vallahi boyanılacak yüzeyin rengine bağlı.
Mesela biz griye boyamıştık. Gri 2'de bitti. 2 katta bitti. Bu şu an kaçıncı kat?
Evet, şimdi şuraya bakın. Şurada gayet net bir şekilde gözükecek boya katmanının ne olduğu.
Evet. Tamam, göster bakalım.
Yani siyah beyaza çevirmekte çok uzun süre alabiliyor, yani 5-6 kat. Şu an gördüğünüz gibi bakın.
Bayağı bir boya aldın.
Bakın rengi nasıl değişti. Bunu 24 saat arayla yapıyorsunuz.
24 saat arayla.
Evet, kuruyacak yani. Bir katman atıldıktan sonra diğer katmana geçiliyor.
Fırça nasıl fırça tercih etmeliyiz?
Allah, Berkeren sürme sağa sola kendini lütfen. Fırçayı ipek fırça mı ne diyorlar ama.
İpek uçlu fırça.
Evet, ipek
Rulo, ipek uçlu rulo.
Abi,
Arkadaşlar bunlar en kolay ipek uçlu fırça ve ipek uçlu rulo ile yapılıyor. Zaten bu hobi malzemeleri satan yerlerde bulunuyor bunlar.
valla ben bunu al buradan aldım arkadaşlar.
Nal burada da varmış, evet.
Gördüğünüz gibi rengini bayağı değiştirdi. Fark edilmiştir.
Bak iç kapaklarından size göstereyim normal rengi nasıl.
Normalde rengi bayağı siyaha yakın.
Bakın. Normal rengi bu.
Koyu kahve yani.
Evet, siyah. Koyu venge diyorlar bunu herhalde. Şu anda içler boyanmadı. Önce dışı boyuyoruz, sonra içi boyuyoruz.
Yani içi isterseniz boyarsınız, isterseniz boyamazsınız arkadaşlar.
Bizim olan da bu. Evet, kullanmayacak. Bizim iki kapak olduğu için boyayacağız. Ama hani kullanılmayacak derseniz, açılmıyor derseniz boyamaya da bilirsiniz. Biz daha önce kitaplığı boyamıştık. Bakın ben size onu da ay kitaplığı diyor, pardon. Portmantoyu boyamıştık. Bakın onu da göstereyim ben size.
Şimdi boyaya ben geçtim arkadaşlar. Boyayı aldıktan sonra böyle yavaş yavaş sürüyoruz. Bu arkası sonra değişecek. O yüzden oraya dikkat etmiyorum ama normalde sizin boya olmaması için oraya bir kağıt, bir şey, gazete öncesinde yapabilirsiniz. Cadence boyayla boyarken arkadaşlar boya çok şey oluyor. Çok çabuk kuruyor. O yüzden hemen kullanacağınız kadarını bir kaba koyun. Kaptan alıp boyayın. Evet, şu an kitaplığın bayağı bir 7. 8. katı falan olabilir. Bu çok zor kapandı arkadaşlar. Bu arkalarına beyaz olduğuna bakmayın. Oraya zaten kağıt yapıştıracağız. O yüzden oraları önemsemedik. Rulo fırçayla yapıyoruz biz. Bunlar da ipek uçlu fırçalar. İpek uçlu fırça da çok güzel, çok yumuşak. Bunları çok tavsiye etmem. Bunlar normal boya fırçası. Çok iyi değil ama Cadence'in kendi fırçaları var. İpek uçlu. Şu mesela. Ve ipek uçlu rulo. Onlar çok güzel yapıyor. Bakın yan tarafı jilet gibi oldu. Verniği nasıl açacağım diye çok soru geliyor. Verniği de birazdan göstereceğiz arkadaşlar. Vernik de çok basit.
Birkaç gün dinlenmesi lazım vernikçi zaman.
Tabii boya kuruduktan sonra en az en az 2 gün beklenmeli ama daha uzun süre beklenirse çok daha güzel oluyor. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
İngilizcesi.
Kanalımıza abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Sunny Side. Beğeniyorum. Abone olun lütfen.
Bu arada büyük oğlumuz da orada PlayStation oynuyor. Yusuf Emir el salla. Tamam, şimdi vernikle canım.
Kenarları verniklesek mi acaba?
Güzel olsun.
Yan tarafı. Yan tarafı.
Vernikle. Her yeri güzel olsun.
Tamam da yan taraf tutar mı vernik?
Dene bakalım.
Tutar mı? Arkadaşlar bunu yorumlara ekler misiniz ya? Tutar mı?
Yan taraf dediğin şurası mı? E niye tutmasın?
Şuralar mesela.
Boyayı tutmuş da verniği mi tutmayacak sende?
Ama ince ya vernik boyaya göre.
Ha, tamam, bilemem. Kolay gelsin.
Sağ olun.